Amerika'daki, iii, siyasetçilerin basın ilişkilerini yöneten ve basınla günlük toplantılar yapan bir adam. İzledin mi?
Hayır.
E, basının karşısına çıkıyor. Emm, diyorlar ki senin işte "Haydi arkadaşlar." diyor, "Gündemin üstünden bir geçelim." diyor. Herhâlde önce basınla gündemin üstünden geçip onları gerekli me mer mecralarla buluşturan bir adam gibi anlıyorum onu ben.
Hı.
Eee, "Gündeme geçelim." diyor. Basından biri diyor ki "Yardıma ihtiyacın var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı?"
Hıı.
Adam da ama hiç bak çok düz, bana çok sert geldi de o yüzden bunu anlatıyorum aslına bakarsan. Videoyu da görüp izlemeni çok tavsiye ederim. "Hayır arkadaşlar, teşekkür ederim. Evet, hepinizin bildiği üzere, eee, karım çocuklarımla büyük bir kaza geçirdi ve bu sabaha karşı vefat etti. Çocuğumun biri komada, biri bacaklarını kaybetti." Ama bunu böyle o kadar düz anlatıyor ki ben böyle aynı senin gibi oldum. "Efendim?" diye böyle bakıyorum ve gerçekten adamın titri yazıyor, bütün basın orada, yani bir film karesi değil. Eee, diyorlar ki "Bir şey yapabilir miyiz senin için?" "Hayır, hiçbir şey yapamazsınız. Hayat devam ediyor. Evet, yarım saat önce karım öldü ve çocuğum şu an komada. Biri zaten iki ayağını da kaybetti ama işte hayat devam ediyor ve bizim devam etmemiz gerekiyor. Lütfen gündeme devam edelim." falan.
Ne diyorsun ya?
Evet, evet, ben böyle "Nasıl ya?" dedim yani. Böyle inanamazsın. Devam edemedim videoyu izleyemedim. Eee, çok garipti benim için.
Hı hı.
Bu da bana çok keskin geliyor mesela.
Bu da çok keskin. Yani şeyi de bilmiyorum, bunu bu da tartışılır tabii ki ama ya dünyayı da kurtarmıyoruz. En nihayetinde bu bir iş.
Evet.
Yani o şeyi, işte, ya bunu, eee, çok yakın zamanda hayatta en sevdiğim insanı kaybettiğim için belki de ya belki ya bunu deneyimlemesem belki bu kadar keskin olmazdım ama ya gerçekten çok zorlandım Ceyda ben hayata dönmekte.
Evet. Evet.
Ben hâlâ hayata dönmekte çok zorlanıyorum.
Evet. Evet.
Yani insanın kendi yasına alan açması gerekiyor.
Kesinlikle.
Emm, bu kadar önemli değil yaptığımız iş. Bu kadar önemli değil. Yani, eee, hani hep söylenir ya işte babam öldü, o gece sahneye çıktım. Ya tabii ki bu bir tercih. Hani, ha bu bir bazısı da bunu bir sağaltım olarak görebiliyor.
Evet, şifa da alıyor olabilir.
İyi geliyor, aynen. Ama bunu, emm, işim için yapmalıyım ama istemiyorum. Aslında buna hazır değilim ama işim onu gerektiriyor ve yapmalıyım dersek bir şey yapmış oluyoruz kendimize.
Bana da öyle geliyor.
Yani ertelemiş oluyoruz aslında ve yası ertelemek de çok
Bana çok Evet. Ve bastırmış mı oluyor? Yani ya şoktaydı, ya bir oyuncu olarak da izlemeni çok tavsiye ederim. Çok değişikti.
Hı hı.
Öyle bir yerden de alınabilir çünkü yas duygusu. Bir anda bir yerden patlayabilir yani.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Ama dediğin gibi bence zamana yaymak ama bir yandan da yaptığın şey doğru, hayatı da kaçırmadan.
Tabii ki.
Yasını o an Evet, bir şey patladı, ona izin vereceksin ama burada da tabii ki ilk zamanları demiyorum, sonrası için diyorum, bir şeye kapatmamak.
Dengesini bulmak, evet. Tabii. Regüle oluyor zaten. Yani aslında şey, o da bir, ımm, şey, Aşama aşama, işte, inkâr dönemi oluyor, şok yaşıyorsun, suçluyorsun, kendini ayrı suçluyorsun, işte, eee, ne bileyim, şey, ne bileyim, işte, hastane şöyle olsaydı, belki başka şartlarda kalsaydı böyle olurdu diyorsun.
Evet. Evet.
Ya, o bitmeyen bir hesaplaşma.
Bitmez.
E, sonra kupkuru bir özlem kalıyor işte içinde, anılar kalıyor, bir şey kalıyor ama tabii ki o bahsettiğin, işte, şok, eee, inkâr, yani oralarda insanın içinden ne çıkacağını da bilmiyoruz.
Çok değişik, çok o yüzden söylemek istedim sana.
İzlemek isterim. Hı hı.
Sahibinden Rahmet.
Evet.
Merak ettim.
<chuckles> Bu da böyle güzel bir, eee, bağımsız film. Eee, geçen sene Çankırı'da çektik.
Tamam.
Emm Evet, Cem Yiğit Üzümoğlu'yla beraber karı koca oynuyoruz.
Cem Yiğit Üzümoğlu'yla beraber.
Eee, Emre Sert, Gözde Yetişkin, eee, yönetmenlerimiz. Onların ilk uzun metraj filmi. Daha önce iki kısaları var. Eee, böyle çok güzel, çok tatlı bir hikâye o da. O da yine gerçek hikâyeye dayanıyor.
O!
Eee, evet, böyle şey, yani aslında kara komedi, eee, ama bir taraftan hakikaten şey, yani, işte, günümüz, ımm, şeyini de anlatıyor, ne diyeyim? Ya, aslında bir ailenin, eee, para yolunda, para için, eee, nelere dönüşebileceği, nerelere evrilebileceği, bir karakterin ve onun, işte, yanında bütün bir ailenin, eee, gibi bir yolculuk. Yani onu izlediğimiz bir yolculuk aslında bir göktaşı hikâyesinin üstünden.
Yoks Evet, yoksul bir köye aniden gökten meteor parçaları düşüyor.
Çok enteresan. Evet. Evet.
Zengin olma peşine düşen İrfan'ın açgözlülük ve iktidar sarhoşluğu içinde elindeki asıl kıymetli şeyleri kaybetmekte olduğunu göremez hâle gelmesini anlatıyor.
Evet. Evet. Evet, tam olarak ç çok güzel bir özet. <chuckles> Vallahi ben özetleyemedim böyle.
Çok iyi, çok merak ettim.
Aynen, yani dün izledim ben ilk kez.
Nasıl?
Ya, ben çok sevdim. Bir de tabii içinde olunca böyle çok karışık duygularla, eee, çıktık. Ön izleme gibi bir şey yaptık. Öyle büyük bir gala değil, ön izleme yaptık.
Evet, evet, anladım.
Şimdi zaten festival süreci başlayacak. Yani umarım izlersin, denk gelirsin sen de.
Ya, süper.
Ben çok karışık duygular içindeydim.
İzlemem mi?
Heyecan, işte, tabii oyuncu olarak kendini izlerken sürekli şeysin ya bir taraftan, "Öf ya, niye orada öyle yapmışım?
Eleştiri.
Şurada keşke şöyle oynasaymışım. Şurada üç saniye böyle baksaymışım." Bir de kendiyle uğraşan biriysen, hani, o geçmiş olsun <chuckles> o şeyde.
Peki son olarak UNICEF'le işbirliği içindesin. Onu da bir öğrenmek istiyorum. Çünkü UNICEF çok kıymetli şeyler yapıyor.
Hı hı.
O anlamda nasıl el ele tutuştunuz? Nelere dikkat çekmek istiyorsunuz?
Ya, U N F P A ile çalışıyorum çok, işte, üç dört senedir filan aslında. Eee, ya şeyi seviyorum Ceyda, yani elbette tek başımıza bir şeyleri değiştiremiyoruz. Bu çok kolektif bir şey ama, eee, dünyada böyle şeyler olup biterken, yani her işte ücret eşitsizliği varken, kadınların, ya kadınlar hâlâ şiddet görüyorken, eee, güvende değillerken ve biz bu ülkedeyken, eee, gözünü bir şeylere kapatamıyorsun.
Evet. Tabii ki.
Yani, eee, kapatayım, susayım, bana ne diyeyim, oturayım, zaten düzen değişmeyecek diyemiyorsun. Yani biz diyemiyoruz en azından, ben diyemiyorum. Hani bu sebeple de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum onlarla. Etkinliklerine katılmaya çalışıyorum. İşte Zeynep var, oranın editörü, çok da değerli bir isim. Eee, onunla hep böyle, eee, koordineli çalışıyoruz. İşte, eee, o bana diyor ki bugün işte, eee, Dünya Kız Çocukları Günü, bugün Dünya işte, eee, şey, Ücret Eşitsizliği, eee, Günü, bugün şöyle bir video yapalım beraber, hadi gel şunu çekelim beraber, bugün şöyle bir konuşmamız var, sen de burada konuşmacı olmak ister misin?
Çok güzel.
Konuşma hazırlayalım beraber. Yani elimden geldiğince, e, onlarla hep böyle el ele, e, yürümeye çalışıyorum. Eee, sesini çıkaramayanların sesini, hani çünkü bizler, e, duyur, evet tabii ki bizler bence, e, bizim böyle de bir misyonumuz var bence.
Oh, iyi ki varsın. Duyurmak.
Tam da bu yüzden zaten, e, belli kitlelerle buluşuyoruz. O yüzden duyarsız kalmamaya da özen gösteriyorum diyebilirim.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın.
Altı ay sonra yeni projelerle gelmeyi ihmal etme.
Geleceğimdir.
Neler yapacaksın?
Geleceğimdir.
Ay çok geleceğimdir.
Geleceğimdir. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler yapacaksın ya. Biliyorum, duramıyorsun çünkü ve şahane şeyler yapıyorsun.
Umarım Ceyda. Valla buraya en son bir sene önce gelmişim.
Kesin. Evet.
Ee, o bir senede nelerin değiştiğini düşününce hem kendimde hem hayatımda, ikimizin de hayatında, e, çok şey akışkan bir şey hayat.
Evet.
Çok değişiyor, dönüşüyor, biz dönüşüyoruz.
Evet. Evet.
Acıyı başka bir şeye dönüştürüyoruz. Yani umuyorum ki altı ay sonra burada ikimiz de birbirinden güzel haberlerle tekrar buluşacağız.
Şükür diyelim o zaman değiştirip dönüştürdüğümüz her şeye.
<chuckles> Şükür diyelim.
Ayağına taş değmesin yalan, ayağa taş değiyor. Ama sonuçta mesele o ayağa taş değince oluşan yarayı güzelce sarıp sarmalayıp tedavi etmek ve o yaranın iziyle daha da güçlenmek. Hani diyorlar ya, kırıktan girer ışık. Bir şey kırılır ama onu tekrar yapıştırırsın. O hem bir yaşanmışlıktır hem de tekrar varoluşunu simgeler hem de bir yerlerinde azıcık kaldıysa oradan giren ışık aydınlatır hayatı, fikirlerini, göremediğin şeyleri, yolunu. Aslında hayat tam da böyle bir şey. O yüzden ayağına taş değmesin yerine taştan olan yarayı şifalamayı niyet etsin hayat ve o ize baktığında hep daha iyilere nasip olsun yaptıkların demek daha doğruymuş gibi geliyor bana yaş aldıkça. Aslında bunun ispatı olan muhteşem başarılı bir ismi ağırladığım için ben çok mutluyum. Yaşadığı her şeyin duygusuna o kadar hakkını veriyor ki performansları da gün geçtikçe daha başarılı bir hal alıyor. Onu izlemek benim için büyük bir keyif. Sizin için de öyle olduğunu biliyorum. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Hoşça kalın.